Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber maça başlarken videoya başlıyoruz. Maça başladığımı unuttuğum için hemen videoyu aldım yukarıdan. Bol şans diyerek başlıyoruz. Emojimizi de bırakalım. Ya çok kötü, hiç sevmiyorum şu pozisyonu. Hep tam adamlara ben emoji basıyorum, bol şans diyorum, adamlar köprüden bir şeyler yedirtiyor. Tam bırakalım buz büyücüsünü. O gelen uuu yavru ejder bırakalım burada, hem sürüyü savunur hem de prens kesmekle yardımcı olur bize. Şimdi kartlarımızdan kocaman bir yığın yaptık. Ama tabi mezar katacak iksirimiz yok. O güzel zehir pozisyonu. Ben zaten zehir pozisyonu arıyordum şu an kuleye vurmak için. Ejderha bir tane vurdu, çok güzel. Tamam. Devam edelim. Hoca da ölmeyecek, ona varil bassak güzel olacak. Tamam. Sıkıntı yok. Köstebek tek başına alıyor derken o nasıl bir pozisyon ya, öyle köstebek mi kullanıyormuş, benim niye haberim yok. Tamam, vurdu, işe yarıyor demek ki, sıkıntı yok. Bir daha yemeyiz bize. Şövalye devam etsin o kartları kesmeye. Şimdi rakip belki tekrar şey atabilir diye düşünüyorum burada prens, o yüzden Goblin kafesini elimde saklayacağım. Ki attı, bırakalım. Biraz yaklaşsın. Heh. Şarjlandığı zaman en azından kesmeye fırsat bulamaz bu şekilde, aynen. Yavaşken gelseydi daha gelmeden önce kesme ihtimali vardı o kafesi, o yüzden erkenden bırakmadım. Belki bir kart atarsa kuleyi çekerim diye düşünüyordum. Yavru ejder böylece hem kuleye hem de karta vuruyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Prenses atabilir. Şöyle şövalye elimize tutalım da. Keşke köstebeği vardı bu adamın. Yani şu an köstebek atacak gibi geliyor. Evet, tamam. Ben gene önden basayım. Hiç hiç sıkıntı yok. Zaten o için varilimi tutuyordum elinde. üç iksire üç iksir takas yaptık. Şövalyem hayatta benim. iki iksirini de adam dört iksirini yediğim için iksir karımız var. Burada basıyorum mezarlığı. Neyi var savunacak? Elinde iskelet. İskelet diyorum. Goblin çetesi yok. Tamam. Sağlam vuracak. Bir buz büyüsü bırakalım oradan. Yavaş yavaş gelen kartları kesmeye başlasın. Uf, çok iyi ya. Bu adam niye hep bu hamleleri yiyor? Ben ne zaman buz büyüsü bıraksam minyon bırakıyor. Ha, evrimli köstebek sıkıntı. Korkmaya başladım. Şimdi onu vuracağız. Sağ sıçrayacak ama. Aa, çok güzel yere atmışız bakın. Aynen varile. Çok güzel oldu. İksirimiz full bekliyordu ama. Zehri de yanlış bastık. Zehri prensesle cadıya bassak daha çok iksir kâr ederdik ya. Ölsün artık o prenses. Prenses ölsün artık. Hashtag prenses öl.
Tam varili çıkarttım, köstebek attı. Ana kuleyi açmaya çalışacağız artık. Hop. İşte bu. Tamam. Tam buz büyücüsü temizler oraya. Arkadan gelen kartları da toplar. Kuleye vurdu biraz ya. Buz büyücüsü o gelmeden gelemeyecek. Kuleye vurur dert yoksa. Önlerine evrimli şöyle basalım. Hem hasar yemesin arkadaki kartlar. Hem de önüne mezarlık basarız burada. Ama rakip izin veriyor mu? Şöyle. Tamam zehir. Uf. Abi rakip harbi çok güzel pozisyonlar veriyor ya. Tamam. O cadı da öldü. O köstebeği de çok rahat alacağım. Hop. Yiyemezler. Bir kere yedi. Sen de arkaya atıp durma şunu artık. Zehri yedirtebiliyor muyuz? Evet, ikisinin arasına. Diğer ejder hem onları öldürecek hem de tank mezarımızı tanklayacak. Çok iyi. Geçer misin karşı köprüye? Geçme. Olsun. Canın sağ olsun. Tam cadı öldü. Öyle minyon sürüsünü de attık. Yani şu zehri adam. Ben zehir attıkça adam minyon sürüsü basıyor zehir içine. Bu da deli. Arkaya tekrar bir köstebek bırakabilirken evrimli köstebeği var yine. Bu sefer buz büyücümüz de yardım ediyor. Aa, önden bastı bak. Yine değişik oynuyor. Tamam. Yavru ejderi bırakırsak oradan her şeyi temizler, her şey. Uf, zehir. Bir daha minyon sürüsü bastı. Bastı adam ne yapıyor ya? Allah Allah, ben, ya görev falan var herhalde, bilerek yap bir şeyler yapıyor ama. Şöyle varili atakta kullanacaktık, adam köstebek attı tam. Hah, çok iyi. İlk maç burada böyle bitti, iyi oyundu diyelim işte. Diğer maça yavaştan geçelim. Ama yıldırım sandığı var, sandığı açalım önce. Hadi bakalım neler verecek bize, yani bakmak istiyorum. Kapat. Kim almış? Abim bu geç. Aa, internet yapma. Zaten gidip geliyor internet şu an. Hala stabil değil ya. Üf. Gene gider. Hayır gitmedi. Ne verecek, ne verecek, ne verecek? Hop. Geç. Elektrik. Ne yapayım ben elektro ya? Yok mu daha değişik bir kart? Çevir abi. Zehir lazım aslında bize. Zehir de deneyebiliriz. Sonuçta buz büyücümüzü yükselttik. Zehire basalım ya. Çevir. Çevir abi, çevir çevir çevir. Ben zehir istiyorum. Çevir. Bunu da çevir. Aslında Goblin fıçımızın da seviyesi yüksek. Goblin fıçısı oynayabiliriz ilerleyen zamanlarda. Bakacağız artık. Vermedi. Canı sağ olsun. Tamam. Şimdi yapacak bir şey var mı? İki tane paket var yukarıda. Shop var. Bir de kalan da mesajlar var. Şöyle düşünüyorum ne yapsak.
Biriktirelim ki şey yapalım birazdan arkadaşlar. Toplu bir açılış yapalım. Daha güzel olur bence. Şöyle. Buz büyüsüyle başlamak iyidir. Ha, internet yapma ya. Üf. Ay ayar oluyor şimdi internet adam var ya. Neler bastı neler bastı, şu an üç taç çekmeye geliyor bana, yapma. İksirim de gitti. İşin kötü kısmı internet yani iksirlerim de gidiyor, ben kartları atamıyorum ama. Aha. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Aa, Keri. Keri sen kuleme vuramamış. Sen de. Ben daha çok vurdum adam. Aha. Hı hı. Ha, şimdi kim kime daha çok vurdu göstermeye geliyor adam bana. Vur onları. Kafes. Ne yapayım? Abi bu maç dönmez gibi geliyor buradan. Bence dönmeyecek maç diye bir şey yoktur. O yüzden oynamaya devam edeceğim zaten. Ya zorlansın madem. Şansa bağlı bir internet kesikliğimizden faydalandım. Zorlanmasını istiyorum adam. Buradan normalde kasırga basardım ama rakibim balon olduğu için savunmada bayağı kolaylık yaratıyor bana. Şey, silahını kule açacağız o yüzden biz de. Ha, öldürmekten en azından daha faydalı bir şey yaratıyor. Artık balonu ortaya kafesle beraber çekersek balon ölür zaten. O baloncunun önüne arkasına bir yerine balon sıkıştıracağını düşünüyorum. O yüzden kafesi yavaştan hazırlaya duralım. Ya da ortadan attı. Benim ana kulem açık zaten. Sen niye ortadan? Ha, sarmaşık kalmış kasası. Çekelim ana kuleye doğru. Çok iyi. Goblin çetesini de temizledik. Yavrucuğum. Sağdan da bir tane vurur mu kafes? Abi adamın attığı şey hiçbir şey yaradı. Olsun. Şimdi iksire bayağı zor için orada mezarlık basıyorum ben. Bayağı kâra geçtik yani biraz geç ya verir ya yine. İskeletler on tane vurdu, sen daha kart vurdun. Çevirdik maçı şu an, hatta öne bile geçti, hatta kuleyi alamadık. Olsun. Çok iyi başlangıç. Bir zehir o kuleyi diyor. kırk beş saniye boyunca sadece savunma yapacağız burada hep beraber. O yüzden biraz bekliyorum. Vursunlar ya, biraz izleyelim hayatta kalsın istiyorum. Olmadı. Olmadı. O bize sıkıntı çıkartabilir belki defans, o yüzden hemen zehre basalım arkadaşlar. Sağ tarafa da basabilirdim ama bu sefer sol kuleyi verirdik. Daha oyunu uzatmaya hiç gerek yok. Böyle devam edelim. Ben basmam buz, buz büyüsünü. Balonu yavaşlattığı sırada kuleler vurur. Kasırgamız var. Çekeriz vuracak olursa hiç sıkıntı yok. Bir çekelim kenar. Ölüm hasar da bulmasın. Ki oyun bitti şu an. Sadece sol tarafa kart yiyeceğiz. Kulemize vurmasını izin vermeyeceğiz ve şu an bitti oyun. İyi oyundu. Ama yok, iyi oyundu falan. Oynadığı desteğe bak adamın, o kadar şeye rağmen yenemedik. İyi bir oyuncu değil. Sen kötü oynadın, ben güzel oynadım adam.
Tamam, hemen açalım sandığımızı. Bunlar hiç, ya hiç işime yaramıyor yani bu sandıklar. Bu Lucky Box'lar falan daha güzeldi. Tamam. Kaç? Bir maç sonra eğer bir maç daha kazanırsak dokuz bin kupayız ve yıldırım sandığımız var. Açalım hemen. sekiz bin para çok iyi. Ee, hadi ya. Ben zehir istiyordum ama destemizde yavru ejder de var, o yüzden bize bir zarar yok. Ben burada elit kart istiyorum ya, şu ha, ejderlere basalım ya işte, iskelet ejderleri. Şövalye verirse en azından bin beş yüz tane elit kart alıyoruz. Bombacı her aslında elit kart yerine bombacıyı da seçebilirim çünkü destemde zaten bombacılı versiyon da oynuyorum. Ben böyle devam edelim. Ve ben size desteği göstermeyi unuttum. Desteden bombacıyı çıkartıp şu an kasırga aldım çünkü rakiplerimiz binici, işte balon falan oynamaya başladı kupamız biraz yükselince. Bir iki yüz üç yüz kupada bile desteler fark yaratıyor oyunda. Şöyle alalım shop'umuzu. Yeni oyuna girelim. Şimdi şöyle sağda solda bir şey var mı? Klanda mesajlar var. Destemiz yükseltilebilir diye gösterilen kartlar var. Bir de Pass Royale'de sandıklar var. Evet bak onları alalım. beş taş. Ne verecek? üç yıldız hep çok hoşuma gider. Tamam. E işte altı bin para ver, çok iyi. Tamam diyelim. Şöyle destede kasırga yükseltebiliyor muyuz? Evet, paramız yetiyor. Hemen basalım. Zaten yetmiş bir taneymiş. Bir tane kartla kasırgamızı da yükseltebiliyoruz. Basalım parayı. Bu internet niye böyle yapıyor ya ben? Allah'tan az önceki oyun adam çok kötü oynadı da yani. Maçı kazanabildik oradan. Ha, bana gelmiş oduncu balon. Aa, seviye sandığı diyor. Bak onu da alalım. <laughs> Ha, ben kendi internetimden mi oynuyorum? Kapattı, tamam. Wi-Fi'den oynayalım. İnternetim de bitmiş olabilir. Yeniden giriş yap. Abi ya ne kadar yorucu bir şey. Ben o bir sandık açacağım. İnternet gidiyor. Oyun oynuyorum, internet gidiyor. Böyle iş olmaz. Açalım abi seviye sandığımızı, ne veriyor? Bakalım. on iki tane, of, üç bin lira. yirmi beş taş falan, geç geç geç. İşime yaramaz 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 yaramaz. Hiçbiri bir boka yaramıyor. Geçelim. Şimdi ben on beşinci seviye kulenin ne zaman gel merak ediyor. O abi sağ elli dört diyor, ben daha kırk yediyim ya. Çok fazla para kasmamız lazım. O yüzden hızlıca oyuna geçiyoruz. O, bu adam da gördüğünüz özellikleri balon falan oynuyor herhalde. Balonu gördüm, Tesla'yı gördüm.
Yo. Alalım. Of, tek atıyor sonunda varilimiz. Fıçıya tek atıyor. Tamam, çok iyi oldu bu. Seviyesini yükselttiğimiz için. Bas. Hop. Zehir fırsatı verdiği hiç kaçırmam. Çok severim. Bir tane daha vur. Oo, çok önde başladık. Neyse bir hasar önde başladık oyuna. üç, üç x'i de geri başladık olsun. Tamam. Şimdi buz büyücüsünü bırakıyorum, eğer elinde büyü varsa kafesi yıkmasın. İlk başta kafes atmak mantıklı gelebilir ama aynen. Şimdi büyüsünü kullandığı için kafesi yıkamayacak. Ne yaptı? Açalım, ana kuleyi açalım. Biraz hasar yiyeceğiz ama ana kuleyi açacağız. Çok iyi bence. Biraz hasar yemedik. Olsun. Çok hasar. Olsun. Hala iki yüz fark var yani. Oyunun başında boş o kadar öne geçmedik herhalde. Aa, bu kötü oldu. Ama şöyle korumaları yokken ya biz adamın korumalarını çıkarmasını isteyeceğiz elinden. Çünkü mezarlık oynarken korumalar çok rahat savunuyor mezarlığı tek başına. Korumaları yokken basıyorum mezarlığı. Bir de alev topu attı oraya, bir tane vur. Bir tane de yavru ejder vurdu. Çok iyi ya. Aslanım ejder. Hasarda tekrardan öne geçtik. <laughs> Kaç. Çok az fark var ya. Ana kuleye açalım. Sol taraftakiler çok vuracak. Yani ana kuleye açtık, yanlış söyledim mi? Ana kuleyi çekelim diyecektim. Evet, çok iyi. Salar mı buz büyücüsünü kuleye? Ben olsam salardım. İkisi de çok geride bu adam zaten. Ki vurdu buz büyücüsü kuleye iki tane. Kart atmasına rağmen vurdu. Şimdi oraya bir kart sıkıştırır mı diye bekliyorum ya. Hadi zehir. Aa dur, ne? Ne yapsar? Tamam. Ay çok kötü attım. Hayır. Oraya daha fazla iksir harcayamayacağız. Basalım mezarlığı en azından. Yavru ejderle. Şövalyeden tanklarımız var diyecektim. Basmasa mıydık? Ne yapacağım şimdi? Düşünüyorum. Gerideyiz. Tamam. Fırça alsın orayı. Hadi. Şimdi bu büyük sokakları yavaş yavaş kesecek. Kesmese bile kule vuracak. Yani o yanları yavaşlattığı için. Benim dilim çok kaymaya başladı ya. Çok konuştum, bir saniye. Dur bakalım. Şu hamleyi yapma ya. Bir de ucundan vurdu. Böyle vurursan yani normaldeki şeyleri güzel atsaydım hiç vurmuyordu. Zor aslında o. Kolay kolay atılmıyor da. Köprüyü geçtiği an basalım. Zehrimiz de var bu sefer. Sıkıntı çıkarmaz yani. Oraya ne atarsa atsın. Uf, üç tane kart aynı anda vuruyor zehir. Hadi. Prensesler öldü, top öldü, korumalar öldü. Şu an öyle bir iksir karımız var ki tekrardan çevirip atabilirim yani şey mezarlığı. Ama kuleyi kaybetmezsek. Hadi. Tek atmaz alev top herhalde. Attı. Tek attı ya. Ya bir mezarlığa bitiyordu oyun şurada.
Tamam, her zaman kazanamayız. Hiç, hiç problem yok. Şimdi klanda mesaj gözüküyor, hiçbir şey de yok aslında ya. Hmm, biraz canım sıkıldı. Ne yapsak ya, videoyu burada sonlandırmayalım. Yani maçta atalım. Kazanırsak eğer yarınki videoya dokuz bin kupa olduk diye başlayabilirim yani, hemen şöyle. Emojimizi atalım. Gerçi şu emoji attığım maçların çoğunu kazanıyorum ya, daha bir kere maç kaybettim emoji herhalde. Düşünüyorum. Aklımda kalanlardan. Uğur mor yetiyor ya. Uf. Bak ilk, ilk maçta da bunu yapmaya çalışmıştım ben, tutturamamıştım ama. Şimdi varil atarsak ikisini öldürmez ama elektro döner belki, varile dönmedi. Menzili yetmedi, olsun. Vur bir tane. Tamam. Çok tatlış bir hasar vurduk. Ama rakip bizden daha fazla vurdu. Tamam. Buz büyücüsünü bırakalım yavaş yavaş. Ay ay işte. Bak önceki maçta da vardı. Neydi? Ne vardı bunun adı? Dev iskelet, dev iskelet. Ha, dev iskelet aynen. Dev iskelet zaten bunun adı. Dev iskelet kral şampiyon. Of, kafam karışmaya başladı iyice ya. Tamam. Şimdi arkasına attık korumaları, yavru ejderi öldürecek. Goblin kafesi de dev iskeleti içeri alacak. Hayır, koruma sağlam vurur kuleye, yapma. iki yüz vuruyor yok şu koruma bile kuleye. Goblin kafesimiz kulede olduğu için hasar almadı. Tamam, çok güzel. Oraya bir tane varil atsam büyücü belki varile döner, az hasar yeriz. İşte bu az önce de bunu yapmaya çalışmıştım ben. O sağ tarafı indirmişiz ben büyücüye bakarken ya, ne oldu ya? Şimdi bir tane birinci atabilir diye düşünüyorum. İksiri ya yok ya da eline gelmemiş olabilir, bilmiyorum. İksir olsa basardı bence burada. Benim iksir maske. Bırakalım bu büyücüyü yavaştan. Aa, tam zamanda şey yaptı adamlar. Bir tane de kafes koyalım hiç vurmasın. Arkadaşlar burada korumalar zehir basmıyorum çünkü rakibin büyücüsü var. Büyücüyü de zehir varille öldürebiliyorum yani, çok kolayıma geliyor. Kullanacak mı? Büyücüsü kullandı. Oraya basıyorum zehir. Al. Bir de var bile bırakıyorum. beş kişilik büyücüyü altı kişilik öldürüp bir de rakip bedava bedava. Hiç hasar yemez. O çıktığı bir adım ileri atsa hop mis. Şimdi yavaştan atak kurmaya, kart biriktirmeye bize başlayalım. Tamam. O korumalar da abi çok iyi gidiyoruz şu an. Korumalar da önüne geldi. Yavru ejderin ölmek için.
Şimdi mezar ölümsüz bir tankımız var evrimli şöyle, o yüzden. Tamam, bir de zehir basıyorum oraya. Bu oyun bence burada bitti. Hadi bakalım. Bitmeye de bilir. Genelde öyle oluyor aynen. Hep son bir yatak fırsatları kalıyor. Yine de öyle oyun kaybettik. Korkuyorum ben. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Vuracak galiba ya. Hadi kasırga. Döndü mü? Of. Kasırga. Tamam ya. Şu adam akıllı bir fırsat bulsam. Sağa doğru çekelim. Hop. Çok iyi gidiyoruz. Şu an çok iyi oynuyoruz ya. Ya yok abi sen o kafesi geçemezsin oyun içinde. Evrimli geliyor. Ya kaç kere kullanıyorum evrimli kafesi zaten sürekli, onu da çözemedim ama neyse. Tamam, ben diyorum ki bu oyun burada bitmemiş. Savunuyor adam, inadına savunuyor abi. Bırak da hadi. Şurada videoyu çıkarmaya çalışıyoruz. Ya bir varis şey, bir direkt varille tank yapacağım ya, yeter. Valla şey geçilmeyecek yoksa bu adam. Varili basacağım, önüne de mezarlığı basmayı planlıyorum. Abi durdurulmaz bir tank. Direkt geçiyor rakip. Ha, tank olmadı ama rakibin kulesi sağlam hasar. Hatta oyun bitti ya. İyi oyundu diyelim. Ha, ha emojilere bak, emojilere bak. Ha. Tövbe de Allah affetsin. Gir. Ha, sen de arada bize sen gerizekalı. Ya yok, at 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 bas şuna ya. Çip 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 çip. Girsin sana bıçak sana girsin. Ya bir yapıyor. Sen bilmezsin tabii. Beta. Allah'ım ya. Açalım kutumuzu. Hiçbir şey vermeyen kutumuzu açtık. Hiçbir şey vermedi yine. Şimdi yarınki videoda eğer sadece bir maç bile kazansak, ilk maçımızı kazanarak girsek direkt dokuz bin kupayız. O yüzden yarına saklamak istiyorum ya, öyle bir başlık koyabilirim dokuz bin kupa olduk diye. Güzel olur. Şimdi mesajlara bir daha bakalım. TikTok'a gireceğiz. TikTok'a gireceğiz birazdan. Böyle bugünlük videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Hepinize görüşürüz.